Babam korkacak bir şey yok ya. Bak hiç acımayacak böyle. Sinek ısırığı gibi böyle acıcık ya acıcık ha.
Baba hiç de öyle olmuyor bir kere. Çok acıyor canım.
Sen nereden biliyorsun bakayım ha?
En son siz annemle bana babalık testi yaptırmıştınız ya. İşte o zaman ne biçim acımıştı. 2 günde hiç geçmemişti acısı.
Melek Hanım hazırsa alabiliriz.
Ha baba? Hadi.
İstemiyorum.
Bodrum'da trafik olmaz demiştim ama bayağı varmış. Zor yetiştim.
Hoş geldin. Doktor tahlil istedi. Kan tahlili vereceğiz.
Hayır baba istemiyorum. Lütfen izin verme. Hem bir daha hiç saçım dökülmeyecek, söz veriyorum lütfen.
Babam şu tahlillerini yaptıralım ki bak ne olduğunu bir anlayalım. Sonra saçların hiç dökülmesin. Hem hemşire abla da hiç acıtmayacakmış.
Tabii. Acıtmayan spreyden sıkarım, tamam mı?
Hayır istemiyorum işte.
Ya babam bak. Tamam ben de seninle beraber girerim olur mu?
Olmaz. Sen gelirsen daha fazla ağlarım baba.
Biz ikimiz hallederiz, olmaz mı?
Ya.
Hayır istemiyorum.
Babam hadi ya. Hı?
Benim seninle gelmemi ister misin? Hadi gidelim mi?
Böyle buyurun. Şimdi bunu sıkınca hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Sinek ısırığı gibi bile mi?
Belki o kadarcık.
Biliyor musun ben de iğneden çok korkarım. Herkes korkar. Ama neyi fark ettim biliyor musun? Böyle hemen geçeceğini düşünüp derin bir nefes aldığım zaman hiçbir şey olmuyor, hemen bitiyor gidiyor.
Hazır mısın? Şimdi derin bir nefes al. Kocaman. Hadi yavaş yavaş ver bakalım. Melek. Gözlerini açabilirsin. Bitti bile. Harikaydın.
Ben zaten hiç korkmamıştım. Yani korkmuştum da azıcık korkmuştum. O da çok normal değil mi?
Çok normal. Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.